Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Siyah Kalp dizisi yeni bölümleriyle Show T V ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Ece Uslu, Hafsanur Sancaktutan, Leyla Tanlar, Aras Aydın, Burak Tozkoparan gibi isimler yer alıyor. Biz de dizideki oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. İlker Aksum, yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Isparta'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda elli üç yaşındadır. iki bin yılında Charlie İşbaşı'nda dizisinde canlandırmış olduğu Afakan karakteriyle ünlenmiştir. Ardından Yabancı Damat, Küçük Kıyamet, Kara Yılan, Canım Ailem, Muhteşem Yüzyıl, Bizim Yenge, yirmi Dakika, Kötü Yol, Mutlu Aile Defteri, Tatar Ramazan, Kadim Dostum, Aşk Olsun, Yeşil Deniz, Poyraz Karayel, Her Şey Seninle Güzel, Hedefim Sensin, Mehmetçik Kutlu Zafer, Diriliş Ertuğrul, Ramo, Azizler, Eşkıya Dünya Hükümdarı Olmaz, Müjdemi İsterim, Aşkın Ömrü, Başım Belada, Demir Kadın, Nefes, Şahsiyet, Teşkilat, Yeşil Deniz, Gecenin Nakaratı gibi yapımlarda da oynamıştır. Burak Tozkoparan, on dört Kasım bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz iki yaşındadır. Okan Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünden mezun olmuştur. Müzik kariyerinde pek çok grupla birlikte çalışmıştır. Oyunculuk kariyerinde ilk adımını Star T V'de yayınlanan Paramparça dizisinde yaşamıştır. Ardından Kırgın Çiçekler, Tek Yürek, Gençliğim Eyvah, Menajerimi Ara, Destan, Ateş Kuşları, Hesapta Aşk, Sesinde Aşk Var, Mevlana Mesti Aşk gibi yapımlarda oynamıştır. Hafsanur Sancaktutan, yirmi Mart iki bin tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi dört yaşındadır. Küçük yaşlarda oyunculuk ve tiyatro ile ilgilenmeye başlamıştır. iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında Gülperi adlı dizide Fidan karakterini canlandırmıştır. iki bin on dokuz yılında Aşk Ağlatır adlı dizide Ada karakterini canlandırmış ve ünlenmiştir. Ardından Son Yaz, Darma Duman, Ya Çok Seversen, Dünya ile Benim Aramda gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda Siyah Kalp dizisinde Melek karakterini canlandırmaktadır.
Ece Uslu dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda elli yaşındadır. Oyunculuk kariyeri boyunca birçok sinema filmi ve televizyon dizisinde rol alan sanatçının televizyon izleyicisiyle ilk buluşması bin dokuz yüz doksan yılında T R T bir'de yayınlanmaya başlayan İz Peşinde adlı dizi olmuştur. iki bin iki yılında Zerda dizisinde canlandırmış olduğu Zerda karakteriyle ünlenmiştir. Bunların dışında Kara Melek, Büyü, Üç Kadın, Elveda Derken, Ulak, Kızım Nerede, Karagül, Vezir Parmağı, Dayan Yüreğim, Sevgili Geçmiş, Sonsuz Aşk, Şahane Hayatım, Erik Zamanı, Bulutların Ötesi, Sırça Köşk, Bana Abi De, Rüzgar Gülü, Yalan Dünyalar, Sahte Dünyalar, Kıvılcım gibi yapımlarda da oynamıştır. Leyla Tanlar on üç Aralık bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi altı yaşındadır. Lisans eğitimini Koç Üniversitesi Medya ve Görsel Sanatlar bölümünde tamamlamıştır. iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasında Star T V'de yayınlanan Paramparça adlı diziyle oyunculuk kariyeri başlamıştır. Ardından iki bin on sekiz yılında Mehmet Bir Cihan Fatihi, iki bin on dokuz yılında Şahin Tepesi, iki bin yirmi yılında Ferhat ile Şirin, iki bin yirmi iki yılında Güzel Günler, iki bin yirmi üç yılında ise Kaçış dizisinde oynamıştır. Aras Aydın dört Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz beş yaşındadır. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez iki bin on yılında Öğretmen Kemal adlı diziyle ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. Ardından Şefkat Tepe, Saklı Kalan, Kiraz Mevsimi, İnadına Aşk, Altın Soylar, Masum Değiliz, Can Evim, Sefir'in Kızı, Şeref Sözü, İkimizin Sırrı, Aldatmak, Kaçış, İnsanlar İkiye Ayrılır gibi yapımlarda da oynamıştır. Işıl Yücesoy iki Ekim bin dokuz yüz kırk beş yılında Kırklareli'de dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yetmiş dokuz yaşındadır. Oyuncu ve şarkıcıdır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında şarkıcı olarak sahneye çıkmaya başlamıştır. Ardından oyunculuğa yönelmiştir. İlk kez bin dokuz yüz seksen bir yılında Milcan filminde oynamıştır. Ardından Bizim Sokak, Üvey Baba, Çemberimde Gül Oya, Korkuyorum Anne, Güz Yangını, Rüya Gibi, Yol Arkadaşım, Zoraki Koca, Yer Gök Aşk, Unutursan Fısılda, Kara Para Aşk, Aşk ve Mavi, Hayat Mucizelere Gebe, Ferhat ile Şirin, Ben Bu Cihana Sığmazam gibi yapımlarda oynamıştır. Esra Dermancıoğlu yedi Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda elli altı yaşındadır.
İlk kez çeşitli televizyon dizilerinde konuk oyuncu olarak yer almıştır. iki bin on yılında Kanal D ekranlarında yayınlanan Fatma Gül'ün Suçun adlı dizide televizyon dizisinde mukaddes rolüyle kameralar karşısına geçmiş ve tanınır hale gelmiştir. Ardından iki bin on iki yılında Küçük Hesaplar, iki bin on üç yılında Galip Derviş, iki bin on dört yılında doksanlar, iki bin on beş yılında Ulan İstanbul, iki bin on beş yılında Serçe Sarayı, iki bin on altı yılında Muhteşem Yüzyıl Kösem, iki bin on yedi yılında Kırgın Çiçekler, iki bin on sekiz yılında Şahin Tepesi, iki bin on dokuz yılında Bir Zamanlar Çukurova, iki bin yirmi yılında Kaderimin Oyunu, iki bin yirmi bir yılında Bir Küçük Gün Işığı, iki bin yirmi üç yılında ise Hudutsuz Sevda dizisinde oynamıştır. Burak Sergen, dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış bir yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Şu anda altmış üç yaşındadır. Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez iki bin bir yılında Aşk ve Gurur dizisinde oynamıştır. Ardından Zerda, Tam Pansiyon, Bulut Bey, Dicle, Erkek Tarafı, Zoraki Başkan, Aşk ve Ceza, Yalan Dünya, Saklı Kalan, Kızıl Elma, Kara Sevda, Çukur, Halka, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Sadakatsiz, Gülümse Kaderine, Hudutsuz Sevda, Ağır Roman, Salur Kazan, Deli Dumrul, Boğaç Han, Mevlana Aşkı Dans, Sultanın Sırrı gibi yapımlarda da oynamıştır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.